Geçen gece şehir ilk aralık karı altında uyurken Elif uykusuz kalmıştı. Üç saat boyunca yatakta dönüp durdu, dışarıda rüzgarın ulumasını ve karın pencereden kayarak düşmesini dinleyerek. Daire sessizdi, eski apartmanların o özel sessizliği vardı, sanki dünya bir şeylerin olmasını bekliyordu. Asansör bir haftadır çalışmıyordu ve komşular, her adımda inleyen merdivenlerden şikayet ediyorlardı. Merdivenler, uzun bir kışın ardından yaşlı kemikler gibi inliyordu. Elif yataktan kalktı, ince bir sabahlık giydi ve koridora çıktı. Soğuk linoleum ayaklarını yakıyordu, bu da onu rahatsız ediyordu. Kalbi o kadar hızlı atıyordu ki, sanki tüm komşuları, sürekli havlayan köpekleri ve geç saatlere kadar açık kalan televizyonları uyandırmak istiyordu. Oğlunun odasının kapısının açık olduğunu gördü ve elini ahşap çerçeveye yasladı. Uzun bir süre hareketsiz durdu, karanlığa gözlerini dikip. Oğul Arda, dar yatağında sırt üstü yatıyordu. Bir kolu başının arkasında, diğeri karnında, nefes alıp verirken yavaşça yükselip alçalıyordu. İnce örtü neredeyse dizlerine kadar kaymıştı, güçlü bacakları az sayıda koyu tüyle açığa çıkıyordu. Ay ışığı, jaluzilerin arasından ince gümüş şeritler halinde süzülerek, geniş omuzlarına ve göğsüne vuruyor, kaslarının her birinin hatlarını belirginleştiriyordu. Odayı taze duş jeli kokusu ve başka bir şeyle karışmış, erkek kokusu sarhoş ediyordu. Bu, başka hiçbir şeyle karıştırılamayacak bir aromaydı. Elif dikkatlice bir adım attı. Tahta zemin, ağırlığı altında hışırtıyla inledi ve Elif nefesini tuttu. Arda uyanmadı, sadece yastıkta başını çevirdi ve anlaşılmaz bir şey mırıldandı. Bir adım daha attı, yatağa yaklaştı. Eli titriyordu, örtünün kenarına doğru uzandı. Parmakları sıcak cilde dokundu. Önce sert karnı, uykuda bile gerginleşen kaslarıyla. Sonra daha aşağıya. Kalbi o kadar hızlı atıyordu ki, Elif, kalp atışlarının onu uyandırmasından korkuyordu. Aniden Arda hareket etti, nefesi kesildi, dudakları aralandı ve sessizce, neredeyse fısıldayarak "Zeynep mi?" dedi. Bu isim, Elif'in içine soğuk bir dalga gibi çarptı. Zeynep, alt katlarındaki o genç komşuydu. Elif, uzun bacakları ve neşeli kahkahasıyla tanınan Zeynep'i düşünmeden edemedi. Zeynep, her zaman merdivenlerde Arda ile selamlaşan o genç komşuydu. Geçen akşam, Arda'nın Zeynep'i kapıya kadar uğurlarken, soğuk aralık havasında gereğinden fazla durakladığını hatırladı.
Elif, bu düşüncelerle sarsılarak geri çekildi, sanki bir yere dokunmuş gibi. Vücudunda aniden bir sıcaklık yayıldı. Düşünceleri karmaşık bir hale geldi ve Zeynep'in gülümsemesi gözlerinin önünde canlandı. Elif, odasından çıkarken kapıyı dikkatlice kapattı ve soğuk koridorun duvarına yaslandı. Nefesi hızlandı, kalbi göğsünde çarpıyordu. O an, Zeynep'in Arda'nın hayatındaki yeri hakkında hissettiği karmaşık duygularla baş başa kaldı. Kendi odasına gittiğinde, yastığına yüzünü gömerek derin bir nefes aldı. Düşünceleri birbirine karıştı, Zeynep'in gülümsemesi, Arda'nın ona olan bakışları, hepsi kafasında bir araya geldi. Yastığı ısırarak içindeki sesleri bastırmaya çalıştı. Arda, sen kimsin, diye düşündü. O, Anadolu'dan İstanbul'a okumaya gelmiş bir gençti. Elif, ona evini açmıştı. O, arkadaşının oğlu, iyi bir çocuktu. Kibar, nazik, ev işlerine yardım eden, neredeyse tüm masraflarını karşılayan bir gençti. Ama tam olarak değil. Elif, kırk yedi yaşındaydı. on yıl önce eşi genç bir sekreterle birlikte gitmişti, tüm paralarını, merkezdeki dairelerini ve hatta köpeğini alarak. Şimdi, kenar mahalledeki bir tek odalı dairede yaşıyordu ve bir belediyede muhasebeci olarak çalışıyordu. Boşandıktan sonra hayatında erkek yoktu. Öncelikle buna zamanı yoktu. Hayatta kalmak, iki işte çalışmak zorundaydı, geçmişteki hayatının bir parçasını korumak için. Sonra, doğru kişiyi bulmak hiç mümkün olmadı. Ya da belki de o, yalnızlık dünyasına dalmışken, ilgilenen bakışları göremez hale gelmişti. Sonra Arda geldi. Uzun, geniş omuzlu, kıvırcık siyah saçları olan bir genç. Başlangıçta, ona sadece bir çocuk gibi bakıyordu, ona kahvaltı hazırlıyor, kıyafetlerini yıkıyor, derslerde nasıl davranması gerektiği konusunda tavsiyeler veriyordu. Ama Arda, gözleri önünde büyüyordu. Utangaç bir Anadolu çocukluğundan, kendine güvenen bir genç adama dönüşmüştü. Spor salonuna gitmeye başlamış, sakal bırakmış, giyim tarzını değiştirmişti. Kızlar ona sürekli telefon açıyordu ve Elif, onun derin gülüşünü ve telefon konuşmalarındaki gizemli cümleleri duyuyordu. Akşam görüşürüz. O elbise, unutma. İçinde bir şeylerin değiştiğini hissediyordu. Elif, bu karmaşık duygularla başa çıkmaya çalışırken, Arda'nın odasından gelen sesler onu daha da derin düşüncelere sürüklüyordu.
Zeynep'in adı, Arda'nın dudaklarından dökülünce, Elif'in kalbi hızla çarpmaya başladı. O an, Arda'nın hayatında Zeynep'in ne kadar önemli olduğunu anladı. Bu düşünceler, Elif'in içinde bir kıvılcım yarattı. Belki de Arda'nın ona olan bakışları, Zeynep'e olan ilgisiyle çatışıyordu. Elif, Arda'nın odasından çıkarken, zihninde Zeynep'in gülümsemesi ve Arda'nın ona olan bakışları arasında gidip geldi. Bu karmaşık duygular, onu hem rahatsız ediyor, hem de bir şekilde çekiyordu. Kalbinde bir şeylerin değiştiğini hissediyordu, belki de bu, yeni bir başlangıcın habercisiydi. Elif, hayatında bir dönüm noktasına geldiğini hissediyordu. Arda'nın gençliği, hayata karşı olan rahat tavrı, ona önce hafif bir kıskançlık, sonra merak, en sonunda ise derin bir çekim hissettirmişti. O gece her şeyin değişeceğini biliyordu. Gözlerini kapatıp yastığına sarıldığında, sabah kalkıp Arda'ya kahvaltı hazırlamak zorunda olduğunu düşündü. Ona gülümseyip, her şeyin yolunda gittiğini gösterecek ama içindeki karmaşayı gizleyecekti. Elif, Arda'nın hayatında Zeynep'in varlığını düşündüğünde, kalbinde bir şeylerin değiştiğini hissetti. O an, Arda'nın ona olan bakışlarının Zeynep'e olan ilgisiyle çatıştığını fark etti. Bu karmaşık duygular, Elif'in içinde bir kıvılcım yaratmıştı, belki de bu, yeni bir başlangıcın habercisiydi. Bir akşam, Elif mutfakta yemek hazırlarken, Arda'nın odasından gelen sesler onu daha da derin düşüncelere sürükledi. Arda'nın Zeynep hakkında konuştuğunu duyduğunda, kalbi hızla çarpmaya başladı. Zeynep'in adı, Arda'nın dudaklarından döküldüğünde, Elif içinde bir boşluk hissetti. O an, Arda'nın hayatında Zeynep'in ne kadar önemli olduğunu anladı. Bu düşünceler, Elif'in içinde bir kıvılcım yarattı, belki de Arda'nın ona olan bakışları, Zeynep'e olan ilgisiyle çatışıyordu. Bir sabah, Elif Arda için özel bir kahvaltı hazırlamaya karar verdi. Kızartılmış yumurta, taze ekmek, zeytin ve domates ile dolu bir tabak hazırladı. Arda masaya oturduğunda, Elif'in hazırladığı kahvaltıyı görünce gözleri parladı. "Elif, bu harika görünüyor. Yine beni şımartıyorsun," dedi gülümseyerek. Elif, onun bu sözleriyle kalbinde bir sıcaklık hissetti. Arda'nın bu samimi tavrı, Elif'in içindeki karmaşayı bir nebze olsun hafifletti. Kahvaltı sırasında Arda'nın gözleri Elif'in gözlerine kilitlendi. O an, Elif, Arda'nın kendisine olan bakışlarının derinliğini hissetti. İçinde bir şeylerin değiştiğini, belki de bu duyguların daha fazlası olduğunu düşündü. Ancak, Zeynep'in varlığı her zaman aralarındaki mesafeyi hissettiriyordu.
Bir akşam, Elif, Arda'nın odasında yalnız kaldığında, onun kitaplarına göz atmaya karar verdi. Arda'nın odasında geçirdiği zaman, ona kendini daha yakın hissettirdi. Kitapların arasında dolaşırken, birden Arda içeri girdi. "Ne yapıyorsun burada?" dedi gülümseyerek. Elif, biraz mahcup bir şekilde, "Sadece kitaplarına bakıyordum," diye yanıtladı. Arda, Elif'in yanına yaklaştı ve "Bunlar senin için de ilginç olabilir," dedi. Elif, Arda'nın yanındaki sıcaklığı hissetti. Bu an, ikisi arasında bir bağ kurmuştu. O gece, Elif yatağında dönüp durdu. Arda'nın gülümsemesi, ona olan bakışları aklından çıkmıyordu. İçinde bir şeylerin değiştiğini hissediyordu ama ne yapması gerektiğini bilemiyordu. Zeynep'in varlığı, her zaman bir engel gibi duruyordu. Elif, bu karmaşık duygularla başa çıkmaya çalışırken, Arda'nın ona olan ilgisini sorgulamaktan kendini alamıyordu. Bir gün, Arda'nın telefonunu masada unuttuğunu fark etti. Ekranı açıldığında, bir mesaj gördü. "Elif, seninle bir şey konuşmak istiyorum," yazıyordu. Elif, kalbi hızla çarparken, bu mesajın ne anlama geldiğini düşündü. Arda'nın ona olan ilgisi, belki de Zeynep'in gölgesinden kurtulmuştu. Bu düşünceler, Elif'in içinde bir umut ışığı yaktı. Elif, Arda'nın yanına gittiğinde, içindeki duyguları açığa çıkarmak için cesaret bulmaya çalışıyordu. Arda, Elif'in yüzündeki ifadeyi görünce, "Nasılsın?" diye sordu. Elif, "İyiyim, sen nasılsın?" diye yanıtladı. Arda, "Seni düşündüm. Bir şeyler paylaşmak istiyorum," dedi. Elif, bu sözlerin ardında yatan anlamı hissetti. Kalbi hızla çarparken, Arda'nın ne söyleyeceğini merak ediyordu. O an, Elif'in içinde bir şeylerin değiştiğini hissetti. Arda'nın ona olan ilgisi, Zeynep'in gölgesinden kurtulmuş gibiydi. Elif, bu anın tadını çıkarmak istiyordu. Arda'nın gözlerine baktığında, içinde bir umut belirdi. Belki de bu, yeni bir başlangıcın habercisiydi. Elif, hayatının bir dönüm noktasında olduğunu hissediyordu. Arda ile yaşadığı anlar, ona daha önce hiç hissetmediği bir heyecan veriyordu. Zeynep'in gölgesinden kurtulmak için cesaret bulması gerekiyordu. O gece Arda'nın ona olan ilgisi aklında dönüp dururken, Elif, bu yeni duygularla başa çıkmaya çalışıyordu.
Bir akşam, Elif, Arda'yı evinde ağırlamak için hazırlıklara başladı. Koyu mavi, vücut hatlarını zarifçe saran bir elbise giymişti. Saçlarını özenle topladı, birkaç damla parfüm sıktı. Bu parfüm, yıllardır kullandığı bir parfümdü ama bu akşam, onun için özel bir anlam taşıyordu. Arda kapıyı çaldığında, Elif'in kalbi hızla çarpmaya başladı. "Hoş geldin," dedi Elif, gülümseyerek. Arda, elindeki şişeyi masaya koyarken, gözleri Elif'in elbisesinin derin dekoltesine takıldı. "Çok güzel görünüyorsun," dedi, sesi alçak ve samimiydi. Elif, bu sözlerin ona verdiği cesaretle, Arda'nın gözlerine daha derinlemesine bakmaya cesaret etti. Akşam yemeği sırasında, Elif, evde yaptığı kuşburnu likörünü masaya koydu. Küçük kadehlerden birer yudum alırken, sohbet akıcı bir şekilde ilerliyordu. Arda, işten bahsediyor, yeni projelerinden söz ediyordu. Elif, onu dikkatle dinliyor, bazen gülümseyerek bazen de düşünceli bir ifadeyle başını sallıyordu. Üçüncü kadehten sonra, Elif, cesaretini topladı ve elini Arda'nın elinin üzerine koydu. "Arda," dedi, "ben her şeyi biliyorum." Arda, şaşırmış bir ifadeyle ona baktı. "O mesajı gördüm," diye ekledi Elif, sesi titrek ama kararlıydı. Arda, Elif'in elini sıkıca tuttu, bu hareketi Elif'in kalbinde bir sıcaklık yarattı. İkisi de birkaç dakika boyunca sessiz kaldılar, sadece zamanın geçişini dinleyerek. Gece ilerledikçe Elif yatağında dönüp durdu. Düşünceleri karmaşık bir hal almıştı. Arda'nın ona olan ilgisi, Zeynep'in gölgesinden kurtulmuş gibi görünüyordu ama Elif, bu yeni durumu nasıl karşılayacağını bilemiyordu. Düşünceleri arasında kaybolmuşken, koridorda bir ses duydu. Kapısı yavaşça açıldı ve Arda, karanlıkta belirdi. Üzerinde sadece rahat bir eşofman vardı. Elif, onun güçlü silüetini görünce kalbi bir an durdu. "Elif, neden bu kadar zorlanıyorsun?" dedi Arda, sesi derin ve hüzünlüydü. Elif, gözlerini Arda'nın gözlerinden ayıramadı. "Bilmiyorum, Arda. Ama seninle olmak istiyorum," dedi. Arda, Elif'in yanına oturdu ve omzuna elini koydu. "Yavaş olalım, tamam mı?" dedi. Elif, bu sözlerin ona verdiği güvenle, "Tamam," diye yanıtladı. Bir ay boyunca Elif ve Arda geceleri birbirlerinin sevgilisi, gündüzleri ise komşuları oldular. Arda sabahları kahvaltı hazırlıyor, Elif ise onun eşyalarını yıkıyordu.
Birlikte pazara gidiyor, akşamları dizileri izleyerek zaman geçiriyorlardı. Her an, Elif'in içinde yeni bir umut yeşertiyordu. Zeynep'in varlığı, Elif'in aklında hala bir soru işaretiydi ama Arda ile geçirdiği zaman, ona bu durumu kabullenme cesareti veriyordu. Elif, Arda'nın yanında kendini güvende hissediyor, her geçen gün ona daha da bağlanıyordu. Bu yeni ilişki, Elif'in hayatına taze bir nefes gibi geliyordu. Gecenin karanlığı çöktüğünde, Arda Elif'in odasına geliyordu. Elif, yorgun ama mutlu bir şekilde gülümsüyordu. Arda, onu kollarında taşıyarak banyo yapmasına yardımcı oluyordu. Elif, bazen yürümekte zorlanıyordu ama Arda her zaman yanında oluyordu. Masaj yaparken, Elif'in sırtındaki gergin kasları yavaşça gevşetiyor, ona nazikçe fısıldıyordu. "Üzgünüm, daha dikkatli olmaya çalışıyorum." Elif, Arda'nın dokunuşlarının sıcaklığını hissediyordu. Zamanla uykusunun kalitesi artmış, baş ağrıları azalmıştı. Cildinin parladığını fark eden komşusu, "Elif, sanki gençleşmişsin, ne kullanıyorsun?" diye sordu. Elif sadece gülümseyerek yanıtladı, gözlerini kaçırarak. Ancak, Arda'nın gitme zamanı geldiğinde, Elif'in kalbi sıkıştı. Arda, onu sıkıca kucaklayarak, sanki bir daha asla bırakmayacakmış gibi sarıldı. Yüzünü Elif'in saçlarına gömerek, uzun bir veda öpücüğü verdi. O an, Elif'in aklında sonsuza dek kalacak bir anı olarak yer etti. Ve ardından, Arda arkasına bile bakmadan gitti. Şimdi Elif, yeniden yalnızdı. Kahvaltıda yalnız başına yemek hazırlıyor, sabahları iki fincan kahve koyuyordu. Her şey eskisi gibi görünüyordu ama içinde hala Arda'nın ateşi yanıyordu. Vücudu, onun dokunuşlarını hatırlıyor, ellerinin sıcaklığını özlüyordu. Artık yaşamın ne demek olduğunu biliyordu, bir başkasının dudaklarının boynunda bıraktığı sıcaklığı hissetmenin anlamını öğrenmişti. Her gece boş yatakta yalnız yattığında, bu yeni bilgilerin içini kemirdiğini hissediyordu. Arda artık ayda bir kez geliyordu, market alışverişi yapıyor, evdeki küçük tamiratları hallediyor, Elif'in yaptığı köfteleri yiyor ve o anlarda, aralarındaki sessizlikte, geçmişte yaşadıkları anılar dolanıyordu. Birbirlerine gözlerinin içine daha uzun bakmamaya, veda ederken sarılmamaya dikkat ediyorlardı. Ama aralarındaki hava yaşananları hatırlatıyordu. Bu his, yağmur öncesi gökyüzündeki karanlık bulutlar gibi ağır ve somut bir şekilde üzerlerine çöküyordu.
Geceleri, uyuyamadığında pencereden dışarı bakıyor, şehrin ışıklarının parıldadığını izliyordu. Düşünceleri, Arda'nın başka bir yerde, belki de yeni bir hayat kurduğuna dair belirsizlikle doluydu. Belki de o da uyuyamıyordu, belki de onu düşünüyordu. Elif, artık bir yıl önceki Elif değildi. İçindeki ateş, sönmüş gibi görünse de yeniden alevlenmişti. Her an, sokakta karşılaştığı bir yabancının geniş omuzları veya marketteki bir erkeğin derin gülüşü, ona Arda'yı hatırlatıyordu. Hayatta kalmakla yaşamayı ayırt edebiliyordu ve bu bilgi, her gece yalnız yattığında onu içten içe yakıyordu. Elif, Arda'nın hayatına girmesiyle birlikte, kendini yeniden bulmuştu. Ama şimdi, bu yeni hayatın getirdiği karmaşık duygularla başa çıkmak zorundaydı. Arda'nın gelişi, her seferinde kalbinde bir umut ışığı yakıyordu. Ama aynı zamanda, onun gidişi, içindeki boşluğu da derinleştiriyordu. Sonunda Elif, Arda'yı bir gün daha fazla bekleyemeyeceğini anladı. İçindeki ateşi söndürmek için, kendi hayatını yeniden inşa etmeye karar verdi. Arda'yı hatırlayarak, ama onun gölgesinde yaşamadan, kendi yolunu bulmak istiyordu. Bir gün, Arda'nın kapısını çaldığında, Elif'in içinde bir şeylerin değiştiğini hissetti. Arda, Elif'in gözlerinde gördüğü kararlılığı fark etti. İkisi de geçmişin ağırlığını geride bırakmaya hazırdılar. Elif, Arda'nın yanında kendini bulmuştu ama artık kendi ayakları üzerinde durmayı da öğrenmişti. Ve o gün, Elif, Arda'nın elini tutarak, geleceğe birlikte adım atmaya karar verdi. Geçmişin yüklerini geride bırakıp, yeni bir başlangıç yapacaklardı. "Merhaba," dedi Elif, gülümseyerek. "Seni görmek güzel." "Ben de seni özledim," diye yanıtladı Arda, içten bir gülümsemeyle. "Nasılsın?" Elif, birkaç saniye düşündü. "İyiyim. Biraz karışık ama. İyiyim," dedi. Arda'nın yanında olmak, ona huzur veriyordu ama aynı zamanda içindeki belirsizlikleri de gün yüzüne çıkarıyordu. Arda, Elif'in gözlerine derinlemesine bakarak, "Biliyorum, her şey zor. Ama birlikte üstesinden gelebiliriz," dedi. Elif, Arda'nın elini tutmak için uzandığında, kalbinin hızlandığını hissetti. O an, geçmişin yüklerini geride bırakmanın ne kadar önemli olduğunu anladı.
Bir şeyler yapmalıyız, dedi Elif, kararlılıkla. Kendimizi yeniden bulmalıyız. Hayatımızı yeniden inşa etmeliyiz. Arda, Elif'in bu sözlerine hayran kaldı. Ne düşünüyorsun, diye sordu. Belki de bir yolculuğa çıkmalıyız. Yeni yerler görmeli, yeni insanlar tanımalıyız. Hayatın tadını çıkarmalıyız, dedi Elif, heyecanla. Arda, Elif'in gözlerindeki ışıltıyı görünce, onunla birlikte bu yolculuğa çıkmanın harika bir fikir olduğunu düşündü. Neden olmasın? Hangi şehre gitmek istersin? Elif, bir an düşündü. Bodrum'a gitmeyi çok isterim. Denizi, güneşi ve o güzel sokakları. Orada kendimizi bulabiliriz, dedi. Harika bir fikir, dedi Arda, gülümseyerek. O zaman hemen plan yapalım. İkisi de heyecanla Bodrum'a gitmek için hazırlıklara başladılar. Elif, valizini toplarken, içindeki heyecanı hissedebiliyordu. Arda ile birlikte yeni bir başlangıç yapmanın verdiği mutluluk, onu sarhoş etmişti. Bodrum'a vardıklarında, denizin tuzlu kokusu ve güneşin sıcak ışıkları onları karşıladı. Elif, sahilde yürürken, ayaklarının altında kumun sıcaklığını hissetti. Burası harika, dedi. Tam da hayal ettiğim gibi. Arda, Elif'in yanına gelerek, burada birlikte geçireceğimiz zaman, her şeyin başlangıcı olacak, dedi. Elif, Arda'nın elini tutarak, evet, birlikte her şeyi başarabiliriz, diye yanıtladı. Günler geçtikçe, Elif ve Arda'nın ilişkisi derinleşti. Sahilde yürüyüşler yapıyor, gün batımında birbirlerine hayallerini anlatıyorlardı. Elif, Arda'nın yanında kendini daha güçlü hissediyordu. Bir akşam, güneş batarken, Elif ve Arda, plajda oturmuş, denizin dalgalarını izliyorlardı. Elif, bazen hayatın ne kadar güzel olduğunu unutuyoruz, dedi. Ama seninle burada olmak, her şeyin değerini hatırlatıyor. Arda, Elif'in elini sıkıca tuttu. Seninle her anı paylaşmak, benim için en büyük hediye, dedi. Elif, Arda'nın gözlerinde bir şeyler hissetti. O an, aralarındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu anladı. Bunu hep hatırlamalıyız, dedi Elif, gülümseyerek. Birlikte her zorluğun üstesinden gelebiliriz. Arda, Elif'in yanına daha da yaklaştı. Evet, birlikte her şeyin üstesinden gelebiliriz, dedi. O an, Elif'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Arda'nın gözlerinde kaybolmuştu. Birbirlerine daha da yaklaştılar. Elif, Arda'nın sıcak bakışlarını hissederek, içindeki duyguların yoğunlaştığını fark etti.
O an, her şeyin mümkün olduğunu düşündü. Ve o gün, Elif ve Arda, yeni bir başlangıç yapmanın heyecanıyla dolup taşarak, birlikte geleceğe adım atmaya karar verdiler. Kanala abone ol, seni daha birçok heyecan verici hikaye bekliyor.